Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle kargodan yeni aldığım oyuncağı göstereceğim. Şimdi açalım. Şunlar çok güzel. Neyse, videonun sonunda bakarız. Şöyle. Şimdi açalım. Bir şeyi var. Ee, şeyde olduğu için açılmıyor. Sonra şunu şöyle yapalım. Önce bir anahtarını çıkartalım. Anahtarı yok, anahtarı bağlı değil. Şöyle anahtarı da. Ben de zaten bunun anahtarı vardı. Bekleyin arkadaşlar, göstereyim size. Bakın, ben zaten bu anahtarı vardı. O yüzden o da yedek, yedek anahtar olacak muhtemelen. Ben şimdi hemen makasımı getiriyorum. Bir dakika bekleyin arkadaşlar. Ve lütfen bu zorluklara dayanarak video çekiyorum. Lütfen abone olup like atmayı unutmayın. Evet, çat. Çat. Bir tane bir şey var. Makasını koyduk sonra. Sonuç olarak şu ayak parçalarını kestik. Bakalım. Kesmiş çıkıyor. Aman aman, elimize batmasın. Yoksa bir şey olur. Şöyle açalım. Bir de abone olup like atın size zahmet. Bir o kadar şey yapıyorum ve çıktı. Böyle arkadaşlar. Robotumuz şöyle kalsın. Böyle. Bence gayet de çok güzel. Hatta o kadar yani o kadar güzel ki yani ona rağmen sipariş ettim. Size sipariş edip Amazon'da falan filan yok. AliExpress'ten sipariş edin. Sadece AliExpress'te bulunuyor. Tabi sipariş etmek istiyorsanız sadece AliExpress'te bulunuyor. Ve bakalım şu an bir şey kaldı mı? Batmasın bir yerimize. Şimdi bunu size arabaya dönüştüreceğim sizin için. Kullanım kılavuzu burada. Hemen bakalım. <laughs> Sakın atmayın bir de. Böyle havalık yapacağız diye. Yoksa şey olabilir. Kızabilir. Şöyle. Hı. Öncelikle şu ayaklarını katlıyormuşuz. Şöyle. Bunu da böyle. Şöyle. Şöyle katladık. Sonra şu ayak parçalarını şöyle birleştireceğiz.
Böyle birleştirdikten sonra içeri mi katlayacağız şöyle? Evet, öyle daha gidiyoruz. Şimdi şu iki parçayı birleştireceğiz. Şöyle. Ee, sadece yani genellikle böyle e, Japonlar, Çinliler yaptığı için bunları öyle videolar gösteriyor. Sadece dönüşmelerini gösteriyor. Araba dönüşmelerini gösteriyor. Ben de araba dönüşmelerini gösteriyorum. O yüzden abone olup like atmayı unutmayın. Şimdi ne yapacağız? Şimdi şurada bir şey varmış. Yapacağız. Hayır, böyle yapacağız. Tamam. Şimdi bu teker, şuradaki tekerlekler var ya. Bunu şöyle dışarı çık çıkartacağız. Ve bakın arkadaşlar ne oldu? Evet, arabayı şey oldu. Sonra bunu şöyle yana çevirip şöyle yapacakmışız. Sonra bunu böyle yapıp böyle şöyle yukarı getirecekmişiz. Şöyle. Onu getirdikten sonra bu ayak parçalarını şöyle yaptığımızdaki gibi nasıl öne götürüyoruz bunları? Şöyle ya. Şöyle. Şöyle bir yükselme olsun. Nasıl oluyor ya? Onu komple şöyle bir çıkıyormuş. Şöyle koymak da istemiyorum. Heh, bak böyle arkadaşlar. Şöyle çıkıyormuş. Sonra bunu şöyle öne götürüyoruz. Böyle yapıyoruz. Sonra da bunu böyle yaptıktan sonra şöyle bir yapıyoruz. Oldu. Şimdi bu arada bir şey varmış. Tamam. Tam bitirdik.
Hı hı. Şöyle takıp kolları da şurası açıldı. Da, yok, bu arada en son takacağız herhalde. Hayır. Şurada bir şey varmış. Evet, burası şöyle içeri girecekmiş bu şekilde. Nasıl girecekse artık. Şöyle şöyle bu yana mı şöyle oluyor acaba? Biz yine kullanım kılavuzuna bakalım. Öncelikle bunu, biz bunu takmayacakmışız. En yanlışını yaptık. Şöyle. Hayır, bakın arkadaşlar, bu böyleyken önce bunu yapacakmışız. Anladım. Aynısını buna da işleyeceğiz. Şöyle şöyle yaptık. Şöyle şunu düzleştirdik. Şöyle oldu. Şimdi şöyle yapıyoruz. Şimdi sonra da şöyle yapıyormuşuz. Ve bitiyormuş. Evet. Burada galiba son şeyleri de yapalım. Evet arkadaşlar, bakın. Arabaya dönüştü sonunda. Şimdi makine oldu. Çok iyi duruyor bir de. Bunun linkini şu her, her, her şurada paylaşır ya, şu üst kısımda. Ben paylaşmayacağım. E, direkt ben size söylüyorum. Böyle de açılabilir. Ya da böyle de açılabilir. Fark etmez.
Şöyle şöyle altında şöyle göstereyim. Böyle. Kullanım kılavuzu böyle geliyor. Ee, bir de dikkatli olun, AliExpress'ten sipariş edin, yoksa boş yere Amazon'a, Temu'ya, Türkiye'deki ee, şeyde Trendyol hepsi burada öyle şeylere bakmayın. Hemen AliExpress'ten sipariş edin. Ben Almanya'da e, olduğum şöyle ışığı da yapalım. Almanya'da olduğum için bunlar e, iki ya da bir buçuk haftada geliyor. Tam bir buçuk haftada geliyor. O yüzden hızlı oluyor. Ama Türkiye'ye gelirse bence bir bir ay bekler belki. Bize e, çok iyi geliyor. Böyle işte. Devamı nasıl diyeyim. Bir de e, bunu da aynı yerden aldım. Bak şimdi arkadaşlar şöyle ben e, şimdi bunu tar- tarif edeyim. Böyle küçük robotlar var içinde, robotlar. Oraya bastığınızda orada şöyle ok var, şöyle bir tane. Oraya bastığınızda alta kaydırdığınızda bu ve bu Toki gö- göz gösteriliyor. Onun sayesinde böyle alabiliyorsunuz. Yani. Ben söyleyeyim yine de belki alırsınız. Evet, söz vermiştim, şunu yapacağız. Ah, çok rahatlatıcı. Oh, rahatladım be. Oh be, çok rahatlatıcı. Şu kullanım kılavuzu bir kalsın. O benim işime yarar da şunları bir atalım. Makasımı da koyup geliyorum bir dakika. Sonra dönüştürmesine bakacağız. Geleyim. Arkadaşlar diyeyim, bir de kutusu büyük bir şekilde geliyor ve bu pakette geliyor. Yani hiçbir hasar almadan geliyor ve güzel. Hangisini yapalım? Bu zaten bu ikisi de aynı. O yüzden bundan yapalım. Şimdi arkasını şöyle döndürelim. Şöyle. Açıldı. Gördünüz değil mi? Bakın açıldı. Arkasına döndürelim. Yok, evet doğru yapmışız burada. Anahtarı taktık. Çevirdik. Bu arkası açıldı. Sonra bu ayaklıkları da şöyle bir yapmamız lazım.
Hı, bakın arkadaşlar, açtım. Şöyle açtığımızda şöyle uzatacağız. Sonra da şöyle yapacağız. Şuradaki şeyleri şöyle birleştireceğiz. Evet, birleştirdim. Şimdi ne yapacağız? Şunu şöyle bir öncelikle şöyle bir açalım. Şöyle bir açtık. Sonra da bunu yapmadan önce şöyle bir kafayı şöyle bir kaldıralım. Rahat çıksın diye öyle yapıyorum bir de arkadaşlar. Diyeyim. Daha da çok rahat çıkıyor. Şöyle yapalım. Hı. Şöyle çıktı. Şöyle şöyle bir yukarı kaldıralım.
Böyle yaptığımız için şöyle şöyle bir ayak kısımlarını açalım. Bunun arkada bir ayak kısımları var dengede durması için. Şimdi de açtım. Ve robotumuzu da dönüştürdük. Böyle bitti. Ve iki anahtar şöyle. İki tane Tokyo var. Yani benim aldığım ilk Tokyo. Sadece şu geliyor. Bu geliyor. Yani bu gelmiyor yanında. Bunu ayrı sipariş etmelisiniz. Şunu ayrı sipariş etmelisiniz. Onu da şöyle arkasına şöyle yapabilirsiniz. Şöyle. Ve isterseniz hemen direktmen şöyle getirip şunu şöyle arkasına alıp şöyle taktığında bak zaten şurada görüyorsunuz. Şöyle yapabilirsiniz. Veya önce şuraya basıp bakın arkasına çıktı ya. Gördünüz mü? Bunu yapabilirsiniz. O zaman ne diyelim? Görüşürüz. Bekle şöyle yapalım. Görüşürüz.